Bir uygarlık düşünün. Her şeyi onlar başlatmış olsun. Günümüzden yaklaşık altı bin yıl önce bugünkü Irak sınırları içerisinde ortaya çıkmış bir medeniyet. Sümerler. Mezopotamya'da ortaya çıkan bu uygarlık şaşırtıcı şekilde yazı, dil, tıp, astronomi, matematik, büyü gibi alanlarda ilk öne çıkan medeniyet. Yaratılış, tufan, yılbaşı ağacı süsleme, evlilik yüzüğü, nazar boncuğu ilk kez Sümerler'de görülmüş. Sami kökenli olmayan bu kavim yazıyı ve ilk hukuk kurallarını icat etmiştir. Köken olarak Hazar Denizi'nin doğusunda kırk kırk altı derece enlemlerde yaşayan, Anav bölgesinde yaşayan ön Türk kollarından biri olduğu düşünülmektedir. Sümerler yaklaşık on bin yıl önce Hazar Denizi civarında yaşar iken Dicle ve Fırat nehirlerinin bulunduğu Mezopotamya'ya göç etmişlerdir. Bu bölgede Ur, Uruk, Eridu, Lagaş ve Kiş isimli şehir devletlerinden oluşan bir yapı oluştur-, yapı oluşturmuşlardır. Arkeolojik bulgular bu kavmin eğitime ve kültür yapısına büyük bir önem verdiklerini, tarım ve hayvancılığın yanında ticaret ile uğraştıklarını, kil tabletlere çivi yazısı şeklinde kayıtlar tuttuklarını göstermektedir. İlk yazılı yasayı Sümer Kralı Urugukina tarafından milattan önce iki bin üç yüzlü yıllarda yürürlüğe konulmuştur. Herkesin eşit haklara sahip olmalarını garanti altına alan bu kanunlar Sümerler'de ilk olarak ortaya çıkmıştır. Günümüzdeki adli sistemde olduğu gibi savcı, hakim, avukat, katip ve jüri gibi unsurlar Sümer hukuk sisteminden gelmektedir. Sümerler temizlik konusunda günümüzden daha dikkatliydiler. Elini yıkamadan yemeğe oturma gibi deyimleri bulunuyordu. Yine Sümerler bir yılı üç yüz altmış gün, bir ayı ise otuzar gün olarak hesapladılar. Astronomide o kadar ilerlediler ki beş gezegeni tespit ettiler.
Günümüzdeki on iki burcu onlar buldular. Matematikteki dört işlemi, saatlerdeki ve dakikalardaki altmış dakika ve altmış saniye olgusunu onlar bulmuştu. Zitgurak denilen tapınaklarda kutsal kadınlar tabir edilen rahibeler evliliğe hazırlanan erkeklere cinselliği öğretmekteydi. O gün için bu tür olgular doğal karşılanıyordu. Sümerler'de diğer medeniyetlerde görüldüğü gibi çok tanrılı bir inanç yapısına sahiptiler. Neredeyse her eylemin bir tanrısı vardı. Gök gürültüsü, toprak, bira tanrısı, ay tanrısı, güneş tanrısı ve diğer tanrılardan oluşan bir inanç sistemi oluşmuştu. Günümüzdeki Temmuz, Eylül, Ekim gibi ay isimleri Sümer tanrı isimleridir. Nevruz kutlaması, Temmuz ve İnanna isimli iki Sümer tanrısının yirmi bir Mart'ta kavuşmasını simgeler. Günümüzdeki Hıdırellez ve Hristiyanlıktaki Paskalya gibi dini günlerin kaynağı Sümerlerdir. Evliliklerdeki gelin odası, gelin yıkanması gibi gelenekler Sümer tanrılarının evliliğine olan atıfla halen devam etmektedir. Günümüzde mezarlıklara dikilen selvi ağacı, bu da güneş tanrısı Temmuz'un simgesidir. Yere düşen ekmeğin başa konularak ağız ile öpülmesi, kurban ritüeli, kurban kesenlerin etleri pay edip dağıtması ilk olarak Sümerler'de görülmüştür. Sümerler'de dini metinlerdeki tufan, Habil ve Kabil olayı, yaratılıştaki topraktan yaratılma gibi olaylar ilk olarak Sümer tabletlerinde görülmüştür. Sümerliler günümüzdeki Basra Körfezi'nin kuzeyinde Fırat ve Dicle nehirleri arasında yaşayan bir toplumdu. Çok büyük ve verimli topraklara sahiptiler. Bu ülkede hiç kimse aç kalmıyordu. Geniş düzlükler alabildiğine uzanmış nehir civarında boy gösteriyordu. Bilim çevreleri ilahi dinlerin kaynağının Sümerler olduğunu iddia etmekte. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslami kaynakların Sümerlilerden etkilendiğini ve bu şekilde geliştiğini değerlendirmekteler.
Dini metinlerdeki tufan, Habil-Kabil olayı, yaratılıştaki topraktan yaratılma gibi olaylar ilk olarak Sümer tabletlerinde görülmüş. Her şeyi başlatıp sonra birden kaybolan bu toplum günümüze dokunan hayat ve kültür yapıları ile halen etkisini sürdürmekte.